Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber yine bir kısa aradan sonra, yani biraz kısa biraz uzun. Yani karışık bir ara.
Biraz, biraz uzun oldu ya.
Yani biraz aradan sonra tekrar Brawl Stars çekiyoruz.
Evet.
Şimdi şuradan, evet, günlük hediyeyi alacağım önce.
Günlük hediyeyi al bakalım.
Keşke müziği kapatsaydık.
Evet.
Çok sesi.
Bence de.
Şuradan. Bu arada bugün arkadaşlar şey yapacağız. Neydi? 100 tane star hediyesini açacağız.
Evet, 100 tane star hediyemiz var. Onu açacağız.
Evet. Yalnız biraz uzun sürebilir çünkü 100 star hediyesi 100 star.
Bakalım belki yeni hediyeler çıkacak. Niye hemen şey yapıyorsun arkadaşlar şey yapın.
Uzun, yani hayır, uzun sürebilir arkadaşlar. Çünkü bayağı kasıyor babam da.
Ama şimdi şeyi kapattın sesi.
Heyecanlı olsun işte baba, anlaşılmasın. Gelip gelmeyeceğim. Buradan bir şey gelmiyor.
Tamam. Hızlı ol bence.
Gelmiyor. Baba tıklamaya çalışıyorum.
İyi, en azından çok bekletmiyor ya.
Gelmiyor. Bundan da bir şey yok.
Bakalım ya. Sana karakter gelecek mi sence?
Bundan da bir şey yok. Bence gelmez.
Bence gelecek.
Bana kalırsa gelmez. Ablam bir tane karakter gelmiş arkadaşlar. Babam açmış ablamınkine.
Evet.
Benden.
Ha şey geldi.
Gizli.
30 kredi geldi. İyi.
Ya bir şey olmaz kötü.
Bakalım şeyi tamamlayabilecek mi?
Bir şey gelmiş. Şak mıdır nedir o, neydi baba?
Charlie.
Ha, Charlie gelmiş işte.
Tamam. Bakalım.
Yok arkadaşlar, bir şey gelmiyor.
Bakalım, dur bakalım gelecek mi?
Bomboş arkadaşlar.
Şimdi diğer şeyde de, diğer videomuzda da diğer hesabı, asıl Serra'nın, evet, Serra'nın Oyunevi hesabını yapacağız.
Serranın oynama hesabını yapacağız.
Belki ona bakalım hangimize daha çok karakter gelecek.
Bence bana hiç gelmeyecek. Sana bir tane falan gelir. Bir tane, iki tane diye düşünüyorum.
Bakalım, dur, gelebilir ya.
Bana hiç gelmez diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar o 5 oldu herhalde.
Ne?
10 oldu. Açtığımız.
10 mu? Ha, olmuş olabilir, evet.
10. 100 tane nasıl açacağımızı hiç bilmiyorum yalnız. Bayağı
Sürekli sürekli tıklayacaksın. Yorulunca ben devre. Aha, 10 kredi daha geldi. Aha, 1002 oldu.
kötü. Her saniye tıklıyorum bu arada şu an arkadaşlar. Tıklamadan bir saniye yok yani.
Sürekli parmağı zaten ekranda tık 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 sürekli oynuyor.
Evet. Şimdi buradan kutuyu açıyoruz.
Bakalım 100 tane star hediyesi açıyoruz. Bakalım karakter aslında çıkması lazım ya.
Hep Süper Ender'den gidiyor. Neden olduğunu bilmediğim bir şekilde.
Baya bir para toplayacaksın ama.
Muhtemelen. Yani.
Katlayıcı verdi.
Bir şey gelmiyor ki.
Ender. Gelir inşallah ya. Dur bakalım. Daha doğrusu inşallah gelir mi?
Yani gelmiyor.
Yani aslında gelmez. Aha, aha gizemli.
Gelmez.
Hadi.
Yok yok. Bir şey yok bak.
Ha, şey geldi. Bulun şey. Aha. Destansı. Hadi bakalım.
Aa.
Tabii sesini kıstığın için anlamıyoruz da.
Yok bir şey. Boş bu. Baba ne güzel sesini kısayım. Heyecanlı olsun.
Değil mi? Sesi duyunca bu sefer şey oluyor. Ne olacağı iyi kötü belli oluyor.
Çıkırt sesi geliyor ya arkadan. Hani altın korna sesi gibi bir şey.
Tamam.
Ondan anlaşılıyor.
Bundan da yok bir şey.
Oo, gizemli.
Gelmez.
Gelebilir, niye gelmesin?
Bence gel.
Aha geldi işte.
Karakter değil.
Kostüm. Retro nane.
Retro ne?
Tamam, güzel bir kostümün oldu.
Ama o da iyi arkadaşlar. Kostüm de iyi. O kadar kötü değil bence kostüm.
Evet. Evet.
Bir tane karakter gelir ama en azından. İnşallah.
Yani 100 tane şey açıyoruz. Bir tane karakter gelsin ya.
Yani bir zahmet. Eğer bir tane bile karakter gelmezse var ya.
Gelir inşallah. Ya da gelmez.
Bir saniye arkadaşlar. Telefon çaldı. Çok özür dileriz.
Tamam tamam.
Evet. <laughs> Yok bir şey.
Devam. Devam edelim. Devam. Hiç durmak yok.
Telefon çaldı. Neyse.
Tamam 10 kredi. Ya ama 10 kredi 10 kredi de şey tamam olamıyor ki.
Hiçbir şey gelmiyor ki.
Gelir bakalım. Aha destansı. Hadi bakalım.
Gelmeyecek.
Karakter. Karakter. Ah ne geldi? Piper'ın şey spreyi geldi.
Ben onlara bakmıyorum arkadaşlar. Karışık. Direkt hızlıca tıklıyorum bakın arkadaşlar. Hala tıklıyorum. Hala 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 hala.
Tamam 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 anladım. Hala tıklıyorsun.
Hala.
Tamam.
Ağzı açık kaldı.
Süper Ender.
Evet.
Bakalım. Aha destansı hadi. Niye? Destansı karakterler tamam mı hepsi?
Evet galiba.
Hadi ya.
Galiba diyebiliyorum. <coughs> Ama mesela illa efsanevi gelecek diye bir şey yok ki. Efsaneviden bazen gizemli geliyor. Bazen gizemliden efsanevi geliyor. Karışık yani.
Ha öyle mi?
Evet.
He.
Yok böyle baba.
Ben bilmiyordum ya. Ben zaten efsanevi çıkınca efsanevi karakter geliyor diye düşünmüştüm. Ender'den Ender karakter çıkıyor diye düşünmüştüm.
Ender'den bazen süper Ender çıkıyor. Yani Ender'den çok karakter çıkmıyor aslında.
Ama senin Ender'le Süper Ender'in herhalde tamam değil mi?
Full.
Onlar tamam.
Babam da Darly yok tek yani. Babam değil de Serranın Oyunevi hesabında.
Yani yedek hesabında. Aha bir 10 kredi daha geldi. Aha destansı hadi.
Gelmeyecek.
Gelecek. Niye gelmeyecek? Allah Allah. Sen de sürekli şey yapıyorsun ya.
Tahminlerimle gelmiyor. Bundan da gelmiyor.
Olumsuz şey yapıyorsun. Evrene mesaj gönderiyorsun.
Gelmeyeceğini bildiğim için gelmiyor diyorum.
Nasıl gelmeyecek? Hep gelmeyecek mi yani? 100 taneden hiç mi gelmeyecek?
Bence hiç gelmez. Gelmiyor.
Bence gelecek.
Bana kalırsa hiç gelmez arkadaşlar. Bana kalırsa. Size gelecek mi? Arkadaşlar bakın şu an videoyu durdurun, tamam mı?
Devam et. Sen tıklamaya devam.
Yorumlara yazın gelecek mi gelmeyecek.
Aa geldi işte. Bak geldi. Geldi. Geldi işte. Bak gördün. Geldi.
Evet geleceğiz baba.
O 100 kredi geldi. İyi.
Aynen baba.
Bakalım çakı tutturabilecek mi?
Arkadaşlar videoyu durdurup gelecek mi gelmeyecek mi? Yani illaki bunlardan gelecek mi gelmeyecek mi yazın.
Tamam hadi bakalım. Tablonun şey.
Ama şey olmaz, krediyle gelen çak falan olmaz onlar.
10 kredi daha geldi.
Bayağı kredi geldi ya.
İyi güzel.
Biraz yoruldum yani.
Ben devam edebilirim.
Yok. Yok.
Hadi destansı.
Yalnız bayağı bir uzun sürecek.
Hadi bakalım. Bu sefer gelecek.
Ses de gelmiyor ki.
Hadi be. Sesi bilerek kıstın ki anlaşılmasın, heyecanı kaçmasın diye.
Ama şimdi çok şey oluyor.
Ne oluyor?
Oh. Sıradan sıkıcı.
Aha gizemli. Bu sefer geldi. Geldi geldi. Bak geldi. Bak. Bak.
Hı.
Aa.
<laughs> Gelmedi. Ben biliyordum. Ben biliyordum.
Sen ne kadar olumsuzsun. Sen ne kadar şeysin ya.
Baba olumsuz olumsuz değilim. Gelsin. Evet gelmesini istiyorum ama.
Sen olumsuz yaparak gelmesini mi sağlamaya çalışıyorsun?
Evet.
Ben de olumlu yaparak gelmesini sağlamaya çalışıyorum ama.
<laughs>
Hadi bakalım devam.
Yani nasıl olacak bilmiyorum.
Tamam hadi bakalım.
Açıyoruz. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim.
Süper Ender. Tamam evet hadi bakalım.
Çünkü yani 80 kredi galiba.
Aha şey, ne geldi? 80 kredi iyi. Şaka hızlıca gidiyoruz.
Evet yani çakı alabiliriz belki. Ama alamayabiliriz. Muhtemelen almayız da bana kalırsa.
Niye alabiliriz belki ya? Aha destansı hadi bakalım.
Bana kalırsa almayız.
Hadi geldi geldi bu sefer kesin geldi. Bu sefer kesin.
Evet baba kesin geldi. Evet evet baba.
Ya ama yani ne bileyim ben. Sürekli sürekli şey ya. Süper Ender.
Ne?
Burada bir şey yok.
Boş hiçbir şey yok. Hızlı açılsın diye uğraşıyorum. Diyorum ki ekrana.
Evet ekrana bir sürü tıklıyorsun ama işte bir şey olmuyor.
Parmağım koptu. Bu arada arkadaşlar artık güç puanı animasyonu geçebiliyoruz.
Evet.
Ne diyecektim? Bir şey diyecektim sanki.
Ne diyeceksin?
Hayır sen bir şey diyecektin sanki.
Ben ne diyecektim unuttum ya. Aha destansı. Kesin geldi bu sefer. Bak bu sefer geldi. Geldi kesin geldi. Bak geldi. Bak Charlie. Aha bu sefer geldi. Bu sefer geldi.
Gelmedi.
Geldi geldi tamam. Ya arkadaş ne kadar sprey var.
Evet baba geldi geldi.
Sprey istemiyoruz. Karakter istiyoruz.
Bana fark etmez. Geliyor mu gelmiyor mu? Gelmedi.
Gelmedi. Oha bir daha güzel. Oo.
Gelmeyecek. Sence? Hadi hızlı söyle.
Ya artık gelsin. Gelsin artık gelsin. Tamam geldi. Ya ama olmaz ki ya. Allah Allah.
Baba gelmiyor işte. Gelmiyor. Şanssız hesap gelmiyor.
Niye şans? Aha efsane.
Geliyor.
Hadi. Sakın sakın kostüm.
Kostüm geliyor bence.
Aa bu ne ya?
Bir de şöyle. En sevmediğim karakter.
Ne Shelly'nin miydi?
Aha. Hiç sevmiyorum şöyle.
Hadi bakalım. Niye Shelly zaten ilk karakter ya?
Çok kötü. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars ilk yüklendiğinde şeymiş.
Neymiş?
Dik oynanıyormuş.
He. İlk oynanır mı bilmiyorum. Oynanabilir ya.
Hiç yani biraz şey.
Çünkü o zamanlar biz oynamıyorduk ya.
Daha yeni başladık zaten.
Evet.
Yani bir yıl oldu.
Belki bir sene falan olmuştur anca ya.
Uykum geldi.
Ne? Aa, sen de var ya.
Hiçbir şey gelmiyor ki.
Sen de var ya, hep olumsuz, hep olumsuz veriyorsun. Birazcık olumlu düşün.
Gaz mı vereyim? Hadi geliyor. <laughs> Babam.
Hadi geliyor. Gelecek. Süper. Aha destansı. Bak.
Baba ben koç muyum da böyle hadi geliyor yapıyor.
Aha bir sprey geldi.
Abi oha çok güzel.
Bibi'nin spreyi geldi.
Yalnız biraz çürüdü galiba ellerim. Baba biraz da sen bas.
Tamam ver bakalım. Ben devam ediyorum arkadaşlar.
Aa, bakayım.
Şimdi Ayşe'nin olumsuz ellerinden şimdi benim olumlu ve pozitif enerjim.
Evet şu an babam atıyor. Şu an ben izliyorum babamı.
Ha, Chester'ın rozeti geldi.
Güzel.
Sarı sprey.
Ender. Bakalım ne gelecek.
Ne gelecek? Aha kredi geldi.
Tamam. O kadar kötü değil. Hadi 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 hadi.
Kesin daha iyi şeyler gelecek. Bak.
Bugün de benim gevezeliğim tuttu. Normalde hiç konuşmazdım. Bugün gevezeliğim tuttu.
Evet ya, senin gevezeliğin tuttu. Ya ay, bitti mi?
Ya baba la?
Bitti. Aha bitti. Hiç karakter gelmedi. Şunları da toplayayım.
Ana. Ya baba sen mi topluyorsun? Ne yapıyorsun? Ay, video duruyordu ama.
Ayşe hiç karakter gelmedi. Sadece kostüm geldi.
<laughs>
Neyse.
Ne güzel. Arkadaşlar bu arada videomuz hiç uzun olmamış. 10 dakika olmuş.
Güzel.
Neyse arkadaşlar.
Bunun ikinci partı var. Diğer hesap.
Evet.
Serranın Oyunevi hesabı var. Ya bu videonun sonuna ekleyeceğiz ya da yeni bir video yapacağız.
Yeni video yapalım.
Yeni video yapacakmışız.
Evet arkadaşlar. Şu an o zaman yarın olur ama
Şu ücretsizde ne var? Belki bingo vardır. Onu da alalım.
hiçbir şey yok. Olumsuz olaraktan.
Ya ne kadar olumsuzsun sen. Buna da bir şey gelmedi ya.
Hadi arkadaşlar diğer videoda ben olumlu olacağım. Söz.
Hadi bakalım. Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay.